Ey Saki, bu gece şiirler sana. Kimle sevişirse sevişsin deniz. Artık Allah kerim meçhul yarına. Doldur şu kadehi, sürsün gülmemiz. Ey Saki, hadi çal şarkını bir bir. Ruhuna can kat mavili evin. Bu gece bu hüznü hüzzam titretir. Yanarken kanadı kelebeklerin. Ey Saki, ölüyor tükenmiş umutlar. Dertlere fermandar çareler de yok. Balkonuma vuran sarhoş rüzgarlar savuruyor beni maziye en çok. Ey Saki, himmet et taşsın şaraplar. Aklım yar derdiyle deliye dönsün. Dolsun bardaklara eski zamanlar. Ya ağlatsın artık ya da öldürsün.